Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ha, Ernesto hasta olmuş.
Bebso.
Kapadım açtım, hasta olmuş kendi kendine. <laughs> Bilgisayardan bir şeyler alalım ona.
Ospa.
Böyle bowlingimiz süre gelirken ben de açılışımı yapayım değil mi ama?
Oh.
Cassandra'cığım sen de bir şeyler yaptın işte. Elinden geldiği kadar artık.
Clovis.
Bakayım. Oo, bayağı iyi. Bunda herhalde fitness yeteneği iyi olunca güzel mi gidiyor acaba?
Seneke Belindi.
Bu kadın da bize yazıyor.
Chinosa. Lonsif Zarde.
Neyse. Yürüyelim.
Jum.
Ah. Herkese merhabalar, Patsuan TV hoş geldiniz. Ben Yiğit. Ahşap işlemeleri üzerinden işletmecilik kariyerini incelediğimiz marangozculuk oyununa hız kesmeden devam ediyoruz.
Yasanarp.
Ya sizi yerim.
Bala.
Her yerde flörtleşiyorlar.
Anna Preps Tulane. <laughs>
<laughs> Ernesto'ya da birisi ilgilenseydi iyiydi. Bu arada oyunu yeniden açınca o 10 tanelik atış oyunu başlatmıştım ya ben. O böyle kendi kendine durmuş. O yüzden yeniden 3 atışlık yaptım.
Pivotal.
Bakalım 3 atışlık olan bitecek mi? Çünkü 10 atış olan bitmeyecek gibiydi. Az önce de Arnold atmadım ya. Sürekli Arnold atıyor. <laughs> Nasıl yani? Ha tabii sıran gelince iki kere atıyorsun. Öyle bir şeyler.
Yanabia Fora.
Bu sırada 3 saat beklemeseydiniz iyiydi tabii canım.
Yadabu.
Hızlandırayım bakalım kaç saat sürecek. 12'de başladık. Bu arada Ernesto hala üzgün bayağı. 4 saat daha üzgün kalacak. İşte bu. Ernesto. Bu kardeşler bowlingde iyiler yani. Evet, sevgi günü rezaletti. Evet, herkes için çok kötüydü. <laughs> Bir de bunun için üzülmeyin. 12 saat üzülecekler şimdi. Öf. Neyse oyununuz bitsin de hadi. Bayağı düşürdün Ernesto. İyi düşürdün. Sen ne yapıyorsun? Ne ara gittin? Chips aldın kendine. Cipslerini yiyor. Sen de gitmişsin patlamış mısırlar almışsın ne ara? Bu patlamış mısır mı? Evet, patlamış mısır. Almış patlamış mısırını yiyor. Dana gibi oldun Arnold. Yeter. Neyse balayına gitsinler gelsinler de. Spora sokarız biz. Spora götürürüz Arnold'u. Herkesin karnı aç filan. Ve bu oyun bitmiyor. <laughs> 4 saat oldu, 4 saat. Adamın bak acısı filan geçti o arada. Şu an başka acıları olduğu için annesine üzülemiyor. Üvey annesi yani. Herkes çok acınası bir halde yalnız, çok kötü değil mi? <laughs> O kadar uzadı ki sadece 3 atış yapacaklar. Eğer 10 atış deseydim herhalde bunlar bütün günü burada geçireceklerdi. İyi ki 10 atış dememişiz. Evet, seviye bile atladı Cassandra. Evet. <laughs> Seviye atlamış haliydi. Evet Cassandra'cığım, olur aşağı. Olur aşağı. Hiç üzmek yok kendini. Üzmek yok. Bir dahakine daha iyi yapacaksın.
Sen kalkarsan yalnız birisi bowling oynasın şurada. Diğerleri bowling oynamıyor mu bu arada? Herkes uyuyor galiba. Evet, Cassandra dışında şu an kimse oynamıyor. <laughs> Cassandra da saldı galiba. Ve bowling'in asla çalışmadığını düşünmeye başladım şu an. Hiç çalışıyormuş gibime gelmiyor. Bence eve dönelim. Bu işkence bitsin. Derken korsan gibi konuşma günü geldi. Neyse, bunu bari kötü geçirmesinler umuyorum. Evet, hepimiz eve gideceğiz. Evet, nihayet döndük. İnek bitkimiz Lizimizi de bayağı acıkmıştır muhtemelen. Evet. Ellen'cim sen hemen besle. Başımıza iş açmasın. Arnold, senin durumun iyiyse hemen gidip bir kendine yiyecek bir şeyler alabilirsin. Ernesto'nun gidip kendine ilaç alması gerekiyor. Bir otursun şuraya, bir ilaç sipariş etsin. Tabii ki de sadece ihtiyacımız olduğu kadar. Daha fazlasını almak yok. Öyle bir paramız yok. Purchase medicine. Evet. Evet, bir adet ilaç istiyorum. Teşekkürler. Sonra şu yatağa indirebilirsin. İlacını içebilirsin. Bir de bulaşıcıysa fena yani. Yani sen şunları topla bakayım. Her şeyi. Şu an zevk için bahçıvanlık yapıyoruz. Yok, çünkü yemeğe falan ihtiyacımız yok artık. Get 40 wings mi? O ne öyle ya? Ne yapacak şimdi? Hiç bilmiyorum ben bunu. Ne oluyor ya? <laughs> Get 40 wings. O ne ya öyle? He, korsan gibi konuşma günü olduğu için. Sen uyu canım, sen uyu. Boş ver onu şimdi. Alan! Alan ne yapıyorsun Alan? Sen de yıkamaya gidiyorsun. Zimzin karnı doymuş. Güzel. Evet, yıkayın siz de. Bu simleri böyle alıştırabiliyorsunuz. Bir süre sonra kendileri yemekleri yıkamaya başlıyorlar. Ama gün ortası oldukları için normal uyumuyorlar. Bunk down diyelim. Evet, böyle. Uyuma şeysi. Bunların değişmesi hiç hoş olmuyor yalnız. Zor oluyor benim için. Sen de bunk down çık. Niye bunk down çıkmıyor? Allah Allah. Ernesto'ya özel çıktı. Sen de mi uyuyacaksın? Kestirmeye gidiyor da. Git uyu sen de hadi. Herkes uyuyacak şu an. Bir aileyi bir toparlayayım. Bu arada 1 milyon milyona ne kadar yaklaştığımız üstünde yazıyor olacak. Bu bölümde diyorum ki Arnold zaten üniversiteden uzaklaştırılmıştı. Hayır tabii ki öyle bir paramız yok bizim. 1 milyona ulaşmaya çalışıyoruz. Evet, neyse. <laughs> Arnold üniversiteden uzaklaştırıldığı için 5 gün boyunca üniversite olmayacak. Ben de diyorum ki bu balayı için çok güzel bir fırsat değil mi sizce de? Hani bu çocuklar evlendi evlenedi sürekli eşek gibi çalışıyorlar affedersiniz. O yüzden bence balayı yapıp biraz daha ahşap biriktirmenin zamanı gelmiştir diye düşündüm. Ne kadar uzun konuştum. Evet. <laughs> Evet, hızlandırıp geçiyorum. İlk Arnold uyandı. Tabii Arnold'un Seldom Sleepy özelliği olduğu için artık çok fazla uyumasına gerek olmuyor. Bir de yemek yemesi gerekiyormuş. Onu da halledelim.
Sonra da hemen ahşap işlemeye dönebilir bence. Şunu işliyordu sanırım. Evet. Ay, müziği açacak diye çok korkuyorum şu an. O yüzden dışarı göndereceğim. Arnold dışarı çık Arnold. Yani sonra bir tane şey umarım böyle kenara bırakmazsın da gider yıkarsın diye umuyorum. Arnold'cum sen yıkarsın bence.
Oh, Ishkawan.
Yıkamadı. <laughs> Yine asla yapmadılar. Aa, Beşir değil mi bu? Beşir tatlım selam. Gelip ahşap işlemek istemez misin? Dur korsan gibi konuşalım. Denizlerin öyküsünü anlatalım biraz.
Huh. Sul sul, Jesul Wevu.
<laughs> Michael Modish de geldi.
Shabataza.
Selam Michael Modish.
Oh.
Ah, Supta.
Amkahapu.
Tanışmamışız bu arada.
Tofwaggle Bagar. Sing. Ho ho. Urizar Park.
Michael Modish'le tanışma şerefine ulaşamamışız. Gidip balık tutuyor. <laughs> Bu Hanford'dan Bagley'e beni götürme çabaları ve anında kaçtı adam. Neyse Michael Modish'le tanışalım.
So, so. So.
Nasılsın canım diyelim.
So, so.
Hemen de arkadaş olduk yalnız. Seviyeyi görüyor musunuz? İnanılmaz.
Let him move. Oh. Ahui.
Ya neyse ben ahşap işlemeye dönüyorum. Benim böyle şeyler yapmaya zamanım yok. Arnold'la eğlenceli bir şeyler konuşmak istiyormuş. İğrenç bir şaka yapsın.
Frollis Griga.
<laughs>
Ew.
Evet. <laughs> Burada hemen biraz daha küvet yapsın Ernesto'cuğum. Yine kardeşler yan yana küvetlerini yapıyor dursunlar değil mi?
Sawada Nuloy. Kenda Zoomf. Narbo Quarp. Shmezno Ukaro.
Harbiden mi falan? <laughs>
Zonksa Panarp. Pelka Befete Laona.
Ya ikizler, evet ne güzel ahşap işliyor ikisi de.
Rahu.
O odaklı hale geldi. Hemen bir tane daha işle bakayım.
Virg
Derslerimiz yok hazır ya. Böyle paso ahşap işleteceğim ben bunları. <laughs> Aha yine çıktı başımıza.
Honka.
Aa, sütünü alabiliyoruz. Birisini mi yuttu la bu? Normalde sütü çıkmıyor çünkü.
Hey.
Bir önce bir yemeği verelim.
Yebby.
Sonra sütünü sağ diyelim. Bakalım ne çıkacak.
Aquinario.
Wevu. Serpino.
Zapum Fubane.
<laughs> <laughs> Bu ilk defa alıyor yalnız ha, hiç görmemiştim. Essence of Days. Bunu içince doğrudan sarhoş mu oluyorsun yani? Aa, sarhoş birisini yutmuş herhalde. <laughs> Acaba kimler böyle haybeye gidiyor? Ey yazık. Bunları yemeye devam et bakayım, sen bitirmemişsin. Aa, bu arada kapıya birisileri gelmiş. Kim bu? Darla Jane diye birisi gelmiş. Biz darlamaya gelmiş. <laughs> Darlacığım nasıl birisin sen? Evet, böyle bir kadın kendisi. Arnold işliyor değil mi Arnold? Ahşabını işle. Ernesto da işliyor. Hadi eve gelenleri kabul etmek zorundasın. Kurallarımıza göre çay yapmak zorundasın. <laughs>
Floima Sarnu.
Hey, Berserk.
Ah, Yoyim.
Doyum. <laughs> Dabaste.
Evet, bir meyve suyu filan ikram ederiz şimdi. Cassandra'ya telefon geldi. Bellagot'tan düello teklifi geliyor. Bu sefer annesinden geldi. İstemiyorum. Ernesto da yaptı bir tane. Hemen bir tane daha yaptıracağım. İşte bu. Bunu Place in World diyeceğim. Sonra o yemek büyüsünü yapınca sanırım düzeltebiliyoruz. Ya Repair mu ne? Onunla bir tane düzeltebiliyoruz sanırım. Bir denemek istiyorum. Magic diyeceğim. Delicioso. Evet.
Whoa.
Yemek büyüsüyle düzeltebiliyormuşuz.
Ushenktus Bepsio. <laughs> Lore.
Aha işte bu. 10 saat daha kullanılabilir hale geldi.
Yabiboo.
Oh, Travoy.
Bunu kaldır diyeceğim şimdi. Arnold bir tane daha ahşap bitirdi. Yanında da biberler var. Bunları da koyamıyorum doğrudan. O yüzden böyle atı vereceğim. Normalde bu yasak ama zaten bir ortalığa koyup taşıtamıyorsun. O yüzden yapacak bir şey yok. Şimdi Arnold bayağı iyi hissediyor kendini. Bayağı da odaklı. Bu sırada bir tane daha bile ahşap işleyebilir. Yani böyle pahalıya satacağımız ahşapları işlesin istiyorum. Ondan sonra Ellen kendine gelsin. Diyorum ki bu çocukları artık bir balayına götürelim değil mi? Şey diye düşündüm. Hani zaten sevgi günü de kötü geçmiş. Ellen demiş ki artık Arnold bizim bir balayı zamanımız gelmiş demiş. O yüzden bu bölümde dükkan açmakla uğraşmak istemiyorum. Böyle dükkan işletmeciliğini bir sonraki bölüme saklayalım. Bu bölümü balayıyla geçirmek istiyorum. <laughs> Ve size balayı için muhteşem bir sürprizim var. İnanılmaz şaşıracaksınız. Sıkı durun. Cassandra'cığım sen de yiyebilirsin bak bunları. Bu arada Cassandra da boş durmasın. Kocasını çağırsın. Bayağıdır çağırmıyor değil mi? Morrigan'ı çağırsın. Desin ki beni eğit. Morrigan desin. Bu arada Cassandra eğitim alsın istiyorum ki o bizi geçen bölümde yenen adamın hakkından gelebilelim. Eline böyle yeni bir kıyafet mi alsak ya?
Explosive. Brock. Ulak Barbahoy.
Ernesto da bitirmiş. Eline yeni kıyafet yapıyorum şimdi. Gelsin müzik.
Evet, Helen'cığıma yeni bir saç ve makyaj yaptım. Nasıl olmuş yorumlarda yazın. <laughs> Bir tane de Cassandra'ya verelim değil mi? Onu boş geçmeyelim şimdi. Yazık kızcağıza. Evet, 3 tane kıyafeti varmış onun. O zaman bir tane daha ekleyelim. Ve nihayet bitirdim. Bence ilginç oldu. Evet. <laughs> Cassandra'da inanılmaz zorlandım ya. Bir türlü yapamadım yani. Çok zor oldu. Gerçekten. Ama neyse. Yani çok kötü olmadığını düşünüyorum. Bence yeni bir hava iyi gelir herkese diye düşündüm.
Hero.
Nasıl olmuş? Bence güzel oldu. Bir ana karakter gibi duruyor yani. Bu kendi kendini gaza getirme konuşmasını yaparken ben böyle kendine güveni artacak diye düşünüyordum. Nedense anlamsız bir şekilde flörtöz oldu. Ha, bu arada dükkandaki kampanya sona ermiş. Sen de yeni kıyafetlerini giy Cassandra'cığım. Sonra da Morrigan'la bir düello eylesinler değil mi ama?
Evet, bilgi için düello yapalım. Ne yapmaya gidiyor bu habire? <laughs> Gel aşağı. Gel şurada otur. Azıcık kocişinle muhabbet et. Bu yine ahşap işlemeye başlamış kendi kendine. Ha yok, zaten yapıyordu. Tamam, sen git aşağıda kocişinle muhabbet et o zaman. Evet, güneşli hava ile ilgili konuşuyoruz. Bu arada yaz mı geldi? Ha yok, bahar varmış.
Ah, so.
Baharın son günü, yaz gelecek neredeyse. Oo.
Ooh.
Çok da güzel gün aslında.
Pro.
Cassandra'cığım sen kıyafetini değiştirmemişsin hala canım. Morrigan'la muhabbete geliyor. Ne, niye yere attın acaba? Bu kadın da geliyor buraya.
Bazur.
Bu kadın. Hı.
Enthip.
Yeni kıyafetlerini giydi Cassandra da.
Hey, Rodima.
Sinike.
Wabara Zimre Churi.
Sawada.
<laughs> Evet. Ernesto'nun manevi annesi Nuriye Meraklıoğlu öbür taraftan diyor ki ne zaman ziyarete geleceksin? Çok korkunç değil mi? <laughs> Gelemem ama seninle konuşmak güzeldi filan diyelim.
Ooh, Shiva Fweb.
Ifu Kimba.
Aa, seni özlüyorum ama beni ara tamam mı dedi. Tamam, arayacağız canım. Sen kocişinle konuşmaya devam ediyorsun herhalde.
Abalo Kiarba.
Ah.
<laughs> Admire Pirate Booty.
Ame Nerd.
Evet, düello başlayacak herhalde birazdan. Düellomuzu da yapmadan gitmeyelim bence.
Ooh, keep that. Yabasani.
Bunlar da flörtleşiyor burada. Tutamıyoruz. <laughs>
<laughs>
Oh.
No. Ain't a preps Tulane. <laughs>
Nerede, burada mı yapacağız? Oo, ilk defa arka bahçede yapıyoruz düelloyu.
Zoxio.
Ule
Gongza.
Morrigan'a karşı kazanman çok mümkün değil. Öğrenebildiğini öğren Cassandra. Cassandra Bella'ya benzemedi mi ya? Çok güzel oldu bence. Bakayım. Olabildiği kadar. Bu sefer kaybedeceğiz, ben size söyleyeyim.
Adam.
<laughs> Cassandra'nın kazanacağını hiç zannetmiyorum.
Yarbiate!
Gördüğünüz üzere dayak yiyor.
Swabius, Swabius, Glarney.
Swabius büyüsünü bayağı bir yedik. Evet. <laughs> Ne dedim? Ne dedim?
Sick of
Shemba.
Kadını bayağı güçlü bir büyücü yaptım o yüzden. Ha, gerçi böyle yapınca bir şey öğrenemiyoruz değil mi? Bizim kazanmamız lazım bir şey öğrenmek için.
Poshima?
Okare.
Ah, Monil. Oh.
Şimdi büyü eğitimine başlayacaktı ama bir taraftan
Abinor.
Yo.
birden Ernesto çağırdı.
Yo.
Onun da zaten Ernesto'yla nişanlanası mı varmış? Tanrım.
Debana.
Neyse, Ernesto çağırdıysa gidelim.
Uh-huh.
Quasnolch.
Evet, şimdi Ernesto bakalım neler yapacaktı.
Yimba.
Aa, eve birisi girmiş. O, aynı kadın mı bu? <laughs> Aynı kadınmış ha.
Bakayım neler oluyordu. Morrigan mı gidiyor? Dur, neler oluyor? Ha tamam, diğer kadın gidiyor.
Boy Ramobi.
Aa! Bir saniye. Olayı kaçırmayalım gençler. O sırada kimler izliyordu bizi? <laughs>
Oh, Grasha.
Evet mi dedi? Aha evet dedi vallahi.
What's no?
Vallahi evet dedi. Ya. Ya bibişlerim. Evet. Beni dünyanın en mutlu kadını yaptın dedi.
Oh.
Quizzy.
Bu sırada tabii ki de ekran görüntülerimi alırım. <laughs> Evet Cassandra'cığım, iyi misin canım? Mutluluk sarhoşu oldu kızcağız.
Lagenzo Sanush.
<laughs> Ya Cassandra'mız mutlu olsun isteriz değil mi ama?
Rosh.
Şimdi Cassandra hazır Morrigan gelmişken bir tuvaletine girsin. Ondan sonra Morrigan'dan eğitim almaya devam etsin. Bu sırada
Ahoy Sambisi.
sen yine mi? Bu sefer şey yapıyor. Heykel yapıyor. Alan'a çok tehlikeli bir iş. Şu an yaptığın tehlikeli işler. Burada durmak çok tehlikeli bir iş. Alan Arnold'a desin ki artık yeter ahşap işlediğin bu kadar. Artık balayına gidiyoruz desin. Take a vacation. Evet. Sadece Arnold'la. Benim böyle sevdiğim bir ev var. Bir ara yaptım, hiç videosunu falan çekmedim. İlk defa göreceksiniz. Onu oyuna başlamadan önce, kayda başlamadan önce bu şekilde kiralık eve dönüştürdüm ve buraya koydum. Günlüğüne 754 milyon harcanıyor. Biraz pahalı bir yer ama bence balayı için tatlış olur diye düşündüm. 2 gün kalsınlar. 1508 milyon gidecek. Evet. Biraz Cassandra ile Ernesto'ya da yalnız bırakalım istiyorum. O yüzden 2 gün seçtim. Gördüğünüz üzere evimiz bu şekilde. Böyle bir beyaz bir ev. Aslında bu evi böyle alabildiğine beyaz yapmak istiyordum. Ama sonra biraz daha dedim böyle hani çok da beyaz sıkıcı olur. O yüzden böyle biraz ahşaplar atmaya başladım. Oraya buraya biraz böyle taş bir aksan ekledim falan. Sonra içine giriyoruz. İçine girince böyle bir yerden giriyorsunuz. Bu şekilde bir girişi var, işte ayakkabılarınızı çıkarabiliyorsunuz filan. Ondan sonra böyle bir işte bir ne yüzünüzü pudraladığınız bir alan. <laughs> Sonra burada işte kitap filan okuyabiliyorsunuz isterseniz. Bir de bazı mutfak eşyaları burada duruyor. Çünkü mutfağımız biraz küçük. Yani aşağıya küçük ev gibi bir şey yaptım aslında. Burası böyle kendisi küçük ev gibi. Tabii sahip olduğumuz evden biraz daha büyük aslında. Sonra şu duvara böyle kendim bir sanatsal bir şey uydurdum. Bu duvardaki şey galerimde var, isterseniz indirebilirsiniz. Snowy Escape'in bu duvar süslerinden kendim böyle sanatlı bir şey yaptım. Uydurdum onu. Birkaç tane de varyasyonunu yaptım hatta. Bakabilirsiniz galerimden. Origin ID'm aşağıda yazıyor. Onun dışında burası böyle bir oturma odası tarzı bir şey. İsterseniz resim de yapabiliyorsunuz. Alan biliyorsunuz resim yapmayı seviyor. Belki bir balayında güzel birkaç tane resim yapar. Onun dışında burada bir yatak odası var. İşte giyinme kabinleri. Burada bir Tuvaletimiz var efendim. Tuvaletimiz biraz dar. Zaten hani bir balayı için güzel olabileceğini düşünüyorum bu tuvaletin. Böyle güzel bir havuzumuz var. Ondan sonra da arka tarafta da böyle güzel bir bahçe var. Güzel güzel balayımızı yapacağımızı düşünüyorum. İşte bir restoranlara gider yeriz filan. Biraz harcarız değil mi ama? Ateşli bir öpücük alacağız şimdi. Arnold hala çok odaklı.
Bibdo.
Gel buraya dedi. <laughs> Evet. Size hazırladığım muhteşem sürpriz ise bu. <laughs> Görmüşsünüzdür muhtemelen. Şimdi hazır çok odaklıyken tabii ki de bir buranın parasını çıkarmak adına <laughs> biraz daha ahşap işletebilirim Arnold'da değil mi ama bu sırada yemek hazırlayalım çünkü bu evde yemek yok. Biraz daha böyle hani evli çift olduklarını hissettirelim değil mi? Hani klasik evli çift şeyleri yapalım. Ve tabii ki de salata yapacağız çünkü Arnold'cığım şişik. <laughs> Evet, aslında Alan da şişti biraz. O yüzden ikisini de biraz daha zayıflatsam iyi olabilir diye düşünüyorum. Bu balayında biraz koşturacağım bunları. Ev nasıl olmuş, beğendiniz mi? Yorumlara yazın mutlaka. Cassandra ile Ernesto'yu evde bırakacağım. Onlar da kendi kendilerine balayı yapsınlar. <laughs> Ahşabını işliyorsun değil mi? Evet, muhteşem. Balayında da ahşap işlenilen marangozculuk oyunu. Evet, çılgınlar gibi ahşap işlemeye devam ediyor. <laughs> Ben burada bu bölümü bitirmeyi planlıyorum bu arada. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı düşünürseniz de çok çok mutlu olurum. Lütfen çekinmeden efendim. Evet. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ben kaçtım. Bye.